Dinozorların yok oluşu ve yeni bir başlangıç. Yaklaşık 66 milyon yıl önce dünya tarihinin en büyük felaketlerinden biri yaşandı. Dev bir asteroid, bugünkü Meksika'nın Yucatán Yarımadası'na çarptı ve gezegende tam anlamıyla bir kaosa neden oldu. Çarpışma o kadar şiddetliydi ki milyonlarca tonluk toz ve kül atmosfere yayıldı. Bu toz bulutları güneş ışığının dünyaya ulaşmasını engelledi ve gezegen hızla karanlık ve soğuk bir yere dönüştü. Bu durum, bitki örtüsünün hızla yok olmasına ve dinozorlar dahil olmak üzere birçok canlı türünün besin zincirinin çökmesine neden oldu. Dinozorların %75'i ve dünya üzerindeki diğer canlı türlerinin büyük bir kısmı bu kitlesel yok oluşun kurbanı oldu. Ancak bu felaket sadece bir son değil, aynı zamanda yeni bir başlangıcın da habercisiydi. Dinozorların boşalttığı ekosistemde memeliler yükseldi ve bu durum insanlığın evrimini mümkün kıldı. Dinozorların yok oluşu bize dünyanın ne kadar kırılgan olduğunu ve yaşamın ne denli dayanıklı olabileceğini gösteriyor. Bu büyüleyici hikayeyi ve daha fazlasını keşfetmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.